Evet sevgili takipçilerim, bugün milföyden çikolatalı kat kat yapıyoruz. Bunu bütün çocuklar hemen hemen çok sever. Çok basit. Herkesin evde kolayca yapabileceği bir tariftir. Öncelikle bunları hazırlıyoruz. İçine herhangi bir çikolata olabilir. Koyuyoruz. Yaydırmada fayda var tabii ki. Kenarlarını sıkıca kapatırsak dağılma olmaz. Bunları herhangi bir milföy hamuruyla da yapabilirsiniz. Marka önemli değil. Hemen hemen hepsi aynı tadı verecektir. Böyle. Çocukların kesinlikle çok seveceği bir yiyecek. Bu kadar yeterli. Şimdi öncelikle yumurta akına batırıyoruz. Daha sonra toz şekere bekletiyoruz. Yumurta akına, toz şekere bekletiyoruz. Aynı şekilde katlanma yeri aşağıda kalacak şekilde yumurta akına, toz şekere. Bu işlemi diğerleri bitene kadar devam ediyoruz. Tekrar yumurta akı, toz şeker. Şimdi yaptığımız kat katları çapraz çizikler atıyoruz.
Hazırladığımız milföyleri şimdi de fırına veriyoruz. yüz seksen derecede on on beş dakika üzeri kızarıncaya ve kabarıncaya kadar pişecek. Sonra afiyet olsun. Evet sevgili takipçilerim, fırından çıktılar böreklerimiz. Kat katlarımız daha doğrusu. Şöyle.